Son Yaz dizisi yeni bölümde neler olacak? Akgün'ün abisi kim? Selim Akgün'ü kurtaracak mı? Hepsi ve daha fazlası analiz videomuzda. Analizimize geçmeden önce Akgün Yağmur aşkı bitmesin diyenler beğeni butonuna bassın, sayımızı görelim. Akgün'ün Selim'le kötü geçen konuşmasından sonra Yağmur'la da konuşması kötü geçecek ve ikilimiz daha yeni kavuşmuşken tekrar ayrılacaklar. Bu ayrılık ikisinin de acı çekmesine neden olacak. Yağmur ve Akgün'ün ayrılık haberi Kaan'ı mutlu edecek ve bunu fırsata çevirmek isteyen Kaan soluğu Yağmur'un yanında alacak. Yağmur ile arasını iyi tutmaya çalışan Kaan bu arada Yağmur'a yakınlaşmaya çalışacak. Tabii ki buna Akgün müsaade etmeyecek. Kaan'dan hesap sormaya gittiğinde duydukları Akgün'ü çileden çıkartacak ve kavga edecekler. Bu kavgaya Selim ve Canan da karışınca işler mahkemeye taşınacak. Bunu fırsat bilen Fatih Akgün'den davacı olacak. Canan ve Selim Akgün'ü kurtarmak için birlikte hareket edecekler. Diğer yandan Akgün'ün eline geçen fotoğraf geçmişini soruşturmasına neden olacak. Babasına fotoğraftakinin kim olduğunu soracak ama alacağı tepki sert olacak. Selçuk Taşkın bu fotoğraf olayını Halil Sadi'nin planladığını anlayacak ve hesap sormak için Halil Sadi'yi arayacak. Bunu duyan Selim sinirden deliye dönecek. Hayatını tehlikeye atmasının hesabını soracak ama Selçuk Taşkın geçmişten gelen sırrı Selim'e anlatacak ve bir oğlu daha olduğunu söyleyecek. Sizce Akgün'ün abisi nerededir? Fikirlerinizi merak ediyorum. Bir sonraki analizde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.